Merhaba, ben Neslişah. Lise yıllarımda tarih hocamız bize ödev vermişti. Bizden, nenelerimizden, dedelerimizden dinlediğimiz masalları yazmamızı istemişti. Ben de anneannemin masallarıyla büyüdüm. İçlerinden en beğendiğimi yazıp hocama vermiştim. Bugün de o masalı anneannem sizlere anlatacak. İyi seyirler, teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Melihat Kasapoğlu. Efendim, eskiden televizyon, telefon yoktu. Oturduk mu akşamları bütün masal anlatırdık. Analarımız, tanalarımız, babalarımız masal anlatırdı. Ve benim de aklımda kalan padişahımın masalı. Padişahımız bir soru soruyor. Diyor ki bunu bileni ben vezirim yapacağım. Biri birine bakar, biri birinden güzel, biri birine benzer diyor. Bunu kim bilirse bu benim vezirim olacak diyor. Herkes düşünüyor, taşınıyor. 40 gün, 40 gece ama sonunda bir çoban kızı dağlarda çobanlık yaparken bir yere bakıyor, bir göğe bakıyor. Diyor ki gök yere bakar, yer göğe bakar deyip padişahımızın sorusu hemen aklına geliyor. Diyor ki ben buldum bu soruyu diyor. Ve orada çobanlık çocuk kuzularını yayıldırırken akşam oluyor. Akşamla tepesine ay doğuyor, aya bakıyor, bakıyor. O kadar güzelmiş ki ay diyor ne kadar güzel diyor. Demek ki diyor ay da güzel, güneş de güzel. O anda padişahımızın sorusu aklına geliveriyor. Ve bunu da bildim diyor. Biri birinden güzel ha ay ha güneş diyor. Sonra akşam oluyor tabii, ne yapsın, dağda kaldı çardağın altına. Kuzularını yatırıyor, topluyor, ayağına bağlıyor ve köpeğiyle babasına haber salıyor. Ben dağda kaldım diyerek. Babası da eline çırayı yakıyor, hemen kızını aramaya geliyor. Gelmiş ve bu kızı bakmış ki derin derin uyuyor. Kızı o kadar köpek havlasa da uyanmıyor. Çıranın alevini tuttuğunca kız hemen uyanıyor. Uyanırken ta feryat ediyor. Koyunlarım nerede diyerek, kuzularım nerede diye.
Yok kızım, cin mi çarptı seni, ne oldun? Neden bağırıyorsun deyince, hayır babacığım ben uyumuşum. Kuzularım gitti mi deyince hemen padişahın sorusu aklına geliveriyor. Diyor ki ben burada uyudum, benim kuzularımı götürseydi ne olurdu? Ha ölüm ha uyku demiş. Ben bunu da buldum babacığım diye feryat etmiş ve babasına anlatmış başından geçenleri. Babacığım demiş. Birinci soru demiş, gök yere bakar, yer göğe bakar. İkinci soru demiş, ha ay ha güneş birbirinden güzel. Ha ölüm ha uyku demiş. Ben burada ölseydim, uyusaydım demiş, ne olurdu? Kuzularımı götürseler hiçbir şeyden haberim olmazdı der. Padişahın yolunu tutar babası, hemen varır padişaha. Efendim ben buldum soruyu. Nasıl buldum? İşte efendim gök yere bakar, yer göğe bakar ama ay birbirinden güzel ayla güneş birbirine benzer, daha ölüm ha uyku demiş. Padişah kılıncını çekmiş. Sen bu akıllı bilmezsin. Sen kim söyledi? Çabuk onu bana getirdir. Döner hemen çadıra kızına. Kızım demiş, böyle anlattım ve benim bilmediğimi söyledi, seni götüreceğim. Kız seni yaptı deli beni yapar vezirdir. Çarığını giyer doğru padişahın yanını bulur. Padişahın yanına gider, buyur padişahım geldimdir. Padişaha anlatır. Nasıl buldun bunu? Efendim dağlarda çobanım ben, kuzularımı yayıldırkan hiçbir yer yok. Gökyüzüne baktım, yeryüzüne baktım. Bir baktım ki gök yere bakar, yer göğe bakar. Hemen de sorunuz aklıma geldidir. Buna demiş, akşam oldu demiş, ay tepeme doğdu, güzelliğine baktım. Tamam bunu da buldum. Biri birinden güzel ayla ve güneş demiş. Ve demiş orada uykum geldi. Yoğurt civcerim başımın altına koydum. Yattım. Ben burada uyursam benim kuzularımı götürseler hiçbir şeyden haberim olmaz. Ha ölüm ha uyku. Üçüncüyü de buldum demiş. Efendim demiş. Efendim demiş. Beni vezirin yapacak mısın? Padişah düşünmüş taşınmış, bir yörük kızını ben nasıl vezir yaparım demiş. Yapamam demiş. Tekrar sorular soruyor. Soruları kız hiç düşünmeden cevaplıyor. Diyor ki tamam diyor. Gidiyor babasına, Allah'ın emri peygamberin kavliyle ben bu kızı alayım diyor Fatma'yı. Fatma diyor yalnız diyor seni alacağım ama hiç kimseye bir akıl vermeyeceksin.
Zamanın birinde padişah tekrar bir soru icap eder. Yüksüğün içine yazı yazılacakmış. Demişler, herkes düşünmüş, taşınmış, mümkün değil bilememişler. Gelmişler Fatma'ya. Çok yalvarmışlar. Fatma da istemeyerek söylemiş. Padişaha geliyorlar. Efendim işte yüksüğün yazısını bulduk. Söyleyin kim söyledi diye kılıncını çekiyor yine. Efendim Fatma söyledi. Gel buraya Fatma diyor. Şu evde neyin varsa en kıymetli eşyanı al ve git annen evine, baban evine. Tamam padişahım der. Son olarak elimden bir su iç. Suyun içine tabii uyku ilacını koyuyor. Padişahı uyutuyor. Halının içine sarıyor. Geldiği atın üstüne koyuyor ve gidiyor kara çadırın içine. Kara çadırın içinde bir uyanır ki padişah simsiyah bir. Fatma ben neredeyimdir? Efendim sen en kıymetli neyin varsa al götür dedin. Ben de sizden kıymetli hiçbir şeyim yok. Aldım ve buraya geldim der. Padişah der ki ben seninle baş edemeyeceğim. Gel sen benim vezirim ol, hanımım ol der. Ve babasından ister götürür. 40 gün 40 gece düğün yapar. Onlar ermiş muradına yapmışlar düğünlerini. Teşekkür ederim.